Milyon, milyon, milyon. Gel kardeşim gel.
Herkes şunu yaptı değil mi arkadaşlar? Kültür Turizm Müdürümüz de oluyor. Belediye Başkanımız oluyor. Haydi bismillah.
Girme Bahadır.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir saniye bak, şuraya kırıyorum, burası benim ha.
Nasip olursa dediğiniz gibi biz Sivrihisar Dövme Sucuk Festivalimizin altıncısını düzenliyoruz bugün burada. Tabii ki e, bugün burada halkımızla beraber, gelen misafirlerimizle beraber bir ilklere daha imza atacağız. Nasip olursa bugün burada dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını da yapacağız. Bunu da gerçekleştireceğiz. Dev bir saç yaptırdık. yirmi beş metrekarelik saçımızda üç yüz kilo sucuk, üç bin yumurtayla beraber dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını yapıp tescilleyeceğiz nasip olursa. Guinness Rekorlar kitabına girmek için iddialı bir girişimdeyiz. İlklerin ilçesi olan Sivrihisar bir ilki daha gerçekleştirecek. Şu an görmüş olduğunuz alanda altmış bin civarında misafirimiz var. İnşallah daha gelen misafirlerimize beraber yüz binin üzerinde misafir bekliyoruz. Ona göre hazırlıklarımızı yaptık. Ona göre güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Bugün burada nasip olursa altı ton sucuk dağıtacağız. Bu sucuk, ekmek, ayran dağıtıyoruz. Gelen, etraftan gelen misafirlerimizin güzel bir gün geçirmeleri için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz.
Hamit Yüzügüllü Başkanımıza teşekkürler ederiz bu festival için. Yani diyecek bir söz bulamıyorum. Çok kalabalık, çok eğlenceli. Yani her sene yapılıyordu.
Ee, geçen sene pandemi dolayısıyla yapılmadıydı. Ama ondan önceki sene, senelerde hep yapıldıydı. Bu sezon işte yine yapıldı ve çok mutluyuz yani. Sivrihisar adına teşekkür ederiz herkese.
Şimdi e, dünyadan Anadolu, Anadolu'ya diye bir sloganımız var. Ben öncelikle belediye başkanımıza, Sivrihisar Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, inanılmaz da bir kalabalık var. E, şimdi bu iki aylık bir süreç. E, yani Guinness'in resmi kanallarına videoları vesaireleri çekiyor. Ha kabul etmezlerse yine buradayız. E, başkanım dedi ki yirmi beş metre çapında tavamız, dört yüz elli kilo sucuk, üç bin tane yumurta dedi. E seneye bunların kenarına birer tane sıfır koyarız. üç bin yumurta olur, otuz bin yumurta. dört yüz elli kilo olur, dört bin, e, dört buçuk ton. E, dolayısıyla e, yani dünyada değil artık uzayda filan da uzun süre kimse kıramaz. Onun için ben önce Sivrihisar Belediye Başkanımızı, onun dışında da buraya şehir dışından gelen bütün Türkiye Aşçılar Federasyonu temsilcileri ve Sivrihisar halkına çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir kalabalık var.